Merhaba. Dilan ile Baran aşkının sonsuza kadar devam etmesini istiyorsanız ve ayrıca dizimizin final bölümünde Dilan'ın ölmesini istemiyorsanız, beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Baran ile Dilan aşkı ölümle mi sonuçlanacak? Kanal 7'de yeni bir günlük dizi mi başlayacak? Dizimiz bu cuma günü mü final edecek? Bu cuma günü Dilan ölecek mi? Dilan yeniden hamile mi kalacak? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım Friends. Hemen Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümüne geçelim. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümünde Hacer dizimizden gidecek. Hacer'in dizimizden gidişiyle Dilan ve Baran aşkı artık rahata kavuşacak. Bundan böyle dizimizde mutluluk ve huzur sahneleri herkese gösterilecek. Hatta bu süreçte Dilan ile Baran'ı çok güzel bir haber daha bekliyor olacak. Bu haber tabii ki bir bebek haberidir. Çünkü önceki bölümde hatırlarsanız dizimizde bir zaman atlaması olmuştu. Dizimiz final edeceği için dizimizde aylar sonrasına gidilmişti. İşte bu bizlere gösterilmeyen süreçte Baran ile Dilan birlikte olmuşlardır. Bunun sonucunda ise Dilan, Baran'dan hamile kalmıştır. Ama bu bilgiyi ne Baran ne de Dilan bilmektedir. Önümüzdeki bölümde Dilan'ın başı dönecek ve midesi bulanacak. Baran ise Dilan'ın ani bayılması üzerine onun için bir doktor konağa çağırtacak. Doktor konağa gelip Dilan'ı muayene ettiğinde Baran'a sürpriz haberi verecek. Yani doktor Baran'a eşiniz hamile diyecek. Baran ise yeniden baba olacağını öğrenince sevinçten havalara uçacak. Yani anlayacağınız dizimizde harika sürprizler bizleri bekleyecek. Ayrıca bu süreçte Berfin ile Akif de evlenip mutluluğu tadacak. Böylece dizimizin final bölümü mutlu bir sahneyle sonlanacak. Ama tam tersine dizimizin finali üzücü bir son ile biterse hem Dilan hem de Berfin ölecek. Baran ise iki çocuğu ile bir başına kalacak. Dilan ölmeden önce Baran'a Çınar'ı emanet edip ölecek. Dizimizdeki herkes Dilan'ın gidişine dayanamayıp büyük bir yasa girecek. Ama böyle bir şey olmayacak. Çünkü Dilan ölmeyecek. Ayrıca Berfin ile Akif evlenip sonsuza kadar mutlu olacak. Çünkü Tarık dizimizden ayrılmadan önce dizimizin final bölümünün mutlu bir şekilde biteceğini söyledi. Dizimiz ise bu cuma günü final edecek. Dizimizin final edişiyle yerine yeni bir günlük dizi hazırlığına başlanacak. Bu yeni dizimiz de en az diğer günlük dizilerimiz kadar harika bir konuyu ele alacak.
Yeni yayınlanacak olan dizimiz büyük bir intikamdan doğan destansı bir aşkı konu edinecek. Bu sürece kadar Rüzgarlı Tepe dizisi hafta içi her gün yayınlanacak. Yani önümüzdeki günlerde hepimizi çok güzel sürprizler bekliyor olacaktır. Peki sizce dizimizin final bölümünün nasıl bitmesini istersiniz? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.